Evet, yurdun büyük bir bölümünde yağış etkili, bereketin simgesi yağmur sadece doğaya değil insan sağlığına da faydalı. Ruh sağlığını olumlu etkileyen yağmur cilde ve saçlara da iyi geliyor.
Hem cildi hem saçları besliyor. Birçok kişinin ıslanmamak için kaçtığı ya da şemsiye açtığı yağmur damlaları aslında şifa dağıtıyor.
Kimi hastalanmaktan korkuyor, kimi ise ıslanmaktan hoşlanmadığı için kaçıyor yağmurdan. Ancak hiç kimse faydalarını tahmin bile edemiyor. Oysa yağmur yalnızca bitkileri, ağaçları değil, insan bedenini de besliyor.
Yağmur suyu aslında damıtılmış bir sudur. Yani en temiz, en saf sudur. Azot içeriği yüksek olduğu için saça canlılık, parlaklık ve saçı besleyerek hızlı uzamasına yardımcı oluyor.
Efendim, yağmur suyunun insan bedenine, cildine, saçlarına faydası var mıdır?
Mutlaka tabii gelen Nisan yağmurlarının.
Doğal olduğu için katkısız, Allah'tan gelen doğal su.
Saçları güzelleştirir. Özellikle biriktireceksin yüzlerine, ciltlerine istersen o suyla yıkayabilirsin.
Mineral kaynağı yağmur en çok saçlara faydalı. Besliyor ve parlayıp uzamasına yardımcı oluyor.
Yağmur suyuyla yüzü yıkamak faydası olabiliyor diye öneriyoruz. Yumuşak, hafif yağmurlarda çiselediğinde evet faydası olabilir ama e, yani hastalanacak da şimdi Covid zamanı e, bağışıklık sistemimizin düşecek kadar bir durumda da ıslanmamak gerekiyor.
Yağmur suyu bekleyince etkisini yitiriyor. Bu nedenle biriktirip kullanmak yerine yağmurun altında ıslanmak gerekiyor.
Babaannem rahmetli nur içinde yatsın, kovaları top.
Yağmurun saçlara ve cilde faydalarını öğrenen kadınlar hemen şemsiyelerini bir kenara bırakacaktır. Ancak siz yine de saatlerce sağanak yağışın altında yürümek yerine beş on dakikalık yağmur yürüyüşlerini tercih edin.
Montumuz ıslandı. Vallahi yine yürüdüm. Seviyorum ben yağmurda yürümeyi. Derim her zaman da derim ki şeker değil iskele yiyeceğiz. Evet.